Arkadaşlar e, merhaba. Bugün e, sizler birlikte e, tabii hiç oyun videosu çekmediğim için bugün bir e, şey bu sefer oyun videosu çekeyim dedim. Oyunun ismini unuttum. Level bire geçmiştim, unutmuştum video çekmeyi. Şimdi başlıyoruz. Play dedim. Şimdi hemencik şuradan şöyle koydum barikatları. Adamlarımı da koydum. Şöyle. Hatta şuraya da bir tane koyayım. Buraya birazcık daha koyayım. Şunlardan birazcık daha koyayım arkadaşlar. Yoksa bunlar bizi mahvedecek. Birazcık daha. Tamam tamam bu kadar yeter. Üçüncü bölüm, ikinci bölümü de geçtik. Üçüncü bölümdeyiz. Hemencecik ilk önce ben barikatları bir koyayım. Adamlarımızı da koyalım. Tamam. Oradan da gelenler için koyayım. Arkadaşlar oralardan da geliyorlar. Yardım edin. Birazcık adamları öldürelim de. Ölmeyin lan. Heh. Ölmediler. Lan. Hayır. Heh. Arkadaşlar bakın bu sefer zor, birazcık zorlandım. Play diyelim, dördüncü level. Bunlar Abdu. Bunlar Rezzak. Bunlar da demir işte. Demir sayın bunları. Bunları daha biz geliştireceğiz de. Çok şey yapacağız biz bu Abdurrezzaklarla filan. Ah! Hayır gidiyorlar. Allah! Hayır ya. Kaybettik. Yes. elli T L kazandık. Arkadaşlar şimdi biz bunları geliştirelim. Daha iyi olur. Daha iyi olur. Daha güvenli oluruz. Aha. Olduk. Değişik bir şeye dönüştüler. Ha. İşte tahta gibi şeylere dönüştüler. Tahtalara dönüştüler herhalde. Hatta durun bir tane de şey yapayım. Birazcık Abdul koyayım. Abdul. Birazcık da Rezzak koyayım. Birazcık daha Abdul koyayım. Birazcık da demir koyayım. Tahta işte. Neyse. Allah, Abdul Rezzaklar. Abdul. Abdullar. La Abdullar.
Lan bir şeyler yapınsanıza. Lan bir şeyler yapın. Arkadaşlar bu arada gerçekten zor. Bazı arkadaşlarımız e, bu, bu oyunu oynadı, oynamıştır. Biliyorlardır bazıları. Tabii ki de bazı bazıları e, şey bu bölümleri falan geçmiştir. Bu bölümler belki kolay olabilir ama ben geçemiyor olabilirim. Arkadaşlar biz şimdi yandık. Hayır arkadaşlar gene yenildik. Arkadaşlar bu, bu arada benim bunu kaç kere oynayacağım artık. Bıktım. Ş- şimdi buraya artık sırf Abdülrezzak koydum. Abdülrezzaklar saldırın lo. Saldırın. Aa! Saldırın Abdullar. Dur. Bekle. Abdül Rezzak. Abdülrezzak. Ana Abdülrezzaklar mı varmış burada? Arkadaşlar bu arada hızlandılar. Neden hızlandılar? Arkadaşlar herhalde e, arkadaşlar e, ben bu bölümü geçip geliyorum hemen. Arkadaşlar e, şey sonunda dördüncü bölümü geçtim. Birazcık zor oldu ama gene de geçtim. Arkadaşlar e, ben şimdi bu reklamı izleteceğim ama reklam çıkacağını unuttum tabi. Aman illa da oynatacağınız ya. Ne kadar da gıcık bir şey. Aman çok gıcık oldum ya. Bir gidin. Arkadaşlar ben şimdi en azından buraya keseceğim. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu sefer neyi geliştirsem? Bu sefer bunu geliştireyim. Vay güzel oldu ha, yakıştı. Yakıştı biraz. Şimdi kimi geliştirsem? Seni geliştiriyorum lan. Arkadaşlar e, ben de reklamla e, şey bir kere daha şunu geliştireyim.
Heh, arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir kere daha geliştirdim. Şimdi bu neymiş? Aa, bu zombiler ateş fırlatıyormuş. Ateş şişeleri. Birazcık zor. Ama ben bir yapmaya çalışayım. Şöyle buralara da. Bunlardan birazcık daha. Allah, şimdi yandık. Arkadaşlar işte bu sefer yandık. Arkadaşlar yandık. Lan, lan doğru düzgün saldırsanıza. Aa, arkadaşlar kazanıyoruz herhalde. Evet, kazandık. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar e, şey ben şimdi şu reklamı izleyeyim. Para kazanalım. Arkadaşlar hemencecik reklamı izledim. Şimdi kaç param olmuş? Oo, yüz yetmiş yedi T L'miz olmuş arkadaşlar. Kimi geliştirelim? Kimi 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 kimi? Seni mi geliştireyim, seni mi geliştireyim kardeşim? İkinizden biri söylesin valla. Ben karışmıyorum. otuz bir otuz bir. Hadi lan, seni geliştirdim. Abi Allah razı olsun. Oğlum ben şimdi bu sesi neden çıkarttım? Neyse. Hemencecik şu bariyerleri koyalım. Hatta şöyle Abdülrezzaklar gelin la buraya. Burada adamlar var. Arkadaşlar zormuş. Yanıyoruz. Yenilmek istemiyorum. Arkadaşlar herhalde bizimkiler falan ölüyor.
Arkadaşlar bu nereye vuruyor? Ha, oraya tahta koymuş. Onu vuruyorlar. Ee, bu sefer çok fazla reklam falan izlemeyeceğim. Bunu geliştirelim. Uy, kalkanlı. Kalkanlı kaskı var. Güzel ha, yakışıklı oldu. Neyse. Hemen dedik şimdi başlayalım. Şuradan mı geliyorsunuz? Tamam. Ben sizi şöyle bir kapatayım. Sizden birazcık alalım. Sizden de şöyle şuralara falan koyalım. Hayır. Oradan da geliyorlar. Uy, çok iyi oldu. Bak bu iyi oldu. Lan hayır. Kızlandılar ya. Burası da zormuş.
Hey, get in line, bro.
I just got lucky. She can kill zombies in the blink of an eye. What are you gonna do?
Arkadaşlar devam ediyoruz. on bir dakikalık, on beş dakikalık ya da yirmi dakikalık bir video çekeceğim bugün. Öbürlerini çektiğim videolar hep kısa video filandı. Yani doğru düzgün uzun video çekemedim. Ve şu ateş atan zombileri iyi, öldürmemiz iyi. Şunlardan birazcık koyalım. Çıkın bakayım oradan. Öldürün lan şunları. Heh, aferin bak. Bu bölüm çok kolaymış. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Geliştirdik. Devam edelim. Tamam. Hemencecik. Şöyle bir, iki, yok. Üçüncüyü koyamıyoruz şu anda. Üç. Üç tane de şundan koyalım. Daha birazcık daha şunlardan koyalım. Lan sıksanıza.
Onlar bunu, onlar bunlar öldürür ya. Öldürür. O kadar insanla nasıl öldürecek bizi? Öldürür, öldürür. Öldürür. Anneciğim öldüremezse. Arkadaşlar bence bunlar bizi öldüremeyecek bunları. Arkadaşlar yok ya, biz yendik bu turu. Evet, yendik. Götür. Arkadaşlar e, bugünlükten bu kadar olsun. E, görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.